Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün sizlere Temmuz ayında okuduğum kitapları göstereceğim. Yani Temmuz ayı özet videosu. Ee, ilk olarak Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Ee, bu kitabı ilk okuduğum kitap değil, sadece üstte bu varmış. O yüzden bunu aldım. Ee, Victor Hugo'dan okuduğum ilk kitap bu. Sefillere daha önceden başlamıştım ama yarım bırakmıştım sekizinci sınıftayken. Bunu e, birkaç videomda söylemiş olmam gerekiyor. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ee, bu kitabı açıkçası çok beğendim. Çok güzeldi. Ee, adından da anlaşılacağı üzere bir idam mahkumumuz var ve onun son gününü anlatıyor. Onun ailesini düşünmesi, kendini düşünmesi ve içindeki o bir e, umut parçası, umut kırıntısı, ona tutunması, bunları anlatıyor. Çok güzeldi. Hem acıklı hem de belki bir ihtimal olarak bir umut vardı. O yüzden kitabı çok beğendim. Kitabı on üzerinden puanım dokuz. Ee, hepinize tavsiye ederim. Okunması gereken bir kitap, okunmaya değer bir kitap. Tavsiyemdir. Diğer bir okuduğum kitap ise Stefan Zweig'den Korku. Korku'yu ben çok beğendim. Yani Stefan Zweig'ın birazcık, eğer birkaç kitabını okuduysanız ki bilirsiniz, böyle birazcık karamsar bir dili var. Yani tamamen bize umut vaat etmiyor kitaplarında. Birazcık karamsarlık var. Hatta birazcık değil, bayağı had safhada karamsarlık var. Bu kitabın sonunda ise umut var. Yani bilmiyorum, bambaşka bir şeydi. Kitap çok güzeldi, çok beğendim. Bizim bir tane kadın karakterimiz var ve e, onun kocasını aldatmasının e, sonuçlarına katlanması gibi şeyler. Böyle bir şey okuyoruz biz ve çok güzeldi. E, evet, konu olarak birazcık e, değişik bir konu ama bunu bambaşka bir açıdan baktığımızda, özellikle sonunda eşinin bakış açısından baktığımızda bambaşka bir kitap oluyor ve çok güzel bir kitap oluyor. Zaten Stefan Zweig'ın böyle karakterlerin içsel dünyalarını yansıtma konusunda uzmanlığını biliyoruz kitaplarından. Gerçekten karakterlerin içsel dünyasını çok iyi yansıtıyor. Evet, birazcık karamsar yansıtıyor ama zaten dışarıdan ne kadar güler yüzlü olursak olalım içeride mutlaka bir karamsarlığımız oluyor. Yani bunu Stefan Zweig çok güzel yansıtıyor. O yüzden bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Buna puanım on üzerinden on olmuş tabii ki de.
Diğer bir okuduğum kitap ise Franz Kafka'dan Babaya Mektup. Ee, Franz Kafka'nın daha önceden Dönüşüm kitabını okudum biliyorsunuz. Gösterdim geçen ay. Bu kitabını ise çok beğendim. Franz Kafka'nın babasıyla olan o e, babasına olan kırgınlığını okuyoruz açıkçası. Yani babasıyla arasında hususi bir şey olmuyor. Ama babasına karşı bir kırgınlığı var ve hususi olan şeyler tam hususi sayılmıyor açıkçası. Neyse, çok karışık bir cümle kurdum. Baştan <laughs> alıyorum. Ee, babasıyla olan çatışmalarını okuyabiliyoruz ama şöyle bir şey var. Franz Kafka babasına haksız olduğu yerlerde bile babam haksız demiyor. Babasına karşı çok iyi bir saygısı var ve bunu çok güzel bir şekilde yansıtmış. Çok etkileyen bir kitaptı. Yani düşünsenize şu anda mesela Franz Kafka'nın satan kitapları çok fazla. Çok fazla sevilen bir yazar, günümüzde çok popüler bir yazar ve ölmüş olmasına rağmen. Ama e, o zamanki halini bilmiyoruz tabii ki de, ama babası bundan hiçbir zaman memnun değil. Her zaman için e, çocuğunu başka türlü yetiştirmeye çalışıyor. Kendi hatalarını görmüyor ama Franz Kafka buna rağmen yine de babasına bazı yerlerde haklısın diyor. Ve hiç zaman sen baştan sona haksızdın demiyor. Yani kendisini e, arka plana atıyor. Yani böyle çok güzel bir kitaptı. Çok yani bambaşka bir kitaptı ve gerçek bir şey olması da, hikaye olması da e, çok içimizi burkuyor. Bu kitabı da çok beğendim. Çok güzeldi. Hepinize tavsiye ederim. Ama şunda özellikle söylemek istediğim bir şey var. Moraliniz çok iyiyken, çok güzelken okuyun. Çünkü öbür türlü sizi çok etkileyebilir. Bence yani benim görüş açım. Buna ise on vermişim. Diğer bir okuduğum kitap ise Kafes'in ikinci kitabı olan Mallory. Kafes'i geçen sene Ağustos ayında okumuştum. Şurada hatta göstereyim. Şöyle. Birçoğunuz belki dizisinden biliyordur ama ben dizisini, dizisi mi filmi mi ne var ama ben dizisini ya da filmini işte izlemedim. Ee, Kafes'i ben çok beğenmiştim ve ilk okuduğum korku gerilim romanıydı. Ee, sadece korktuğumda ışıkların hepsini açmıştım. <laughs> Çünkü ben fazla böyle şeyler okuyamıyorum. Korku, gerilim, ne bileyim çok etkileniyorum, <laughs> korkuyorum. Ee, Mallory de bunun ikinci kitabı. Mallory, e, Kafes romanındaki baş kahramanın adı. E, ve Mallory o zaman bir zaman geçiyor. Ondan sonra onun anne olmuş halini, işte çocuklarıyla olan ilişkilerini, bunları falan okuyoruz. Ve çok kuralcı bir anne oluyor çünkü e, şöyle düşünün. Mesela şu anda bizde virüs var. Ve bu virüs e, nefes alma yoluyla değil de mesela ne bileyim bir yağmurla ya da birini görünce onunla bulaştığını düşünün. Ve o zaman annelerimizin bize karşı koyduğu kuralları düşünün.
İşte e, bizim bu virüsteki daha fazla kuralı düşünün. Böyle bir romanda. Bunlarda ise yaratıklar var ve yaratıkları gördüklerinde akıllarını yitirip e, kendilerini öldürüyorlar. Yani intihar ediyorlar. E, bunu bilinçli bir şekilde yapmıyorlar. Mallory ise bu yüzden çocuklarına kurallar koyuyor. Ama çocukları ise o yeni dünyada, yani o yaratıkların olduğu dünyada büyüdüğü için bu kuralları dinlemek istemiyorlar. Hatta çoğu zaman da çiğniyorlar. Mallory her şey düzenli bir şekilde giderken birden bir yazı görüyor ve sonrasında tüm düzenini bozuyor ve delilik, yani cesaretlik gösterip başka şeylerin peşine düşüyor. Ama daha sonrasında çocuklarına daha fazla hak veriyor. Çok güzel bir romandı. Yani sadece korku gerilim açısından değil, böyle içsel olarak da bir annenin bakış açısından okuduğumuz için çok güzeldi. Ve e, romanda şöyle bir şey var. Üçüncü kişi olarak, yani yazarın anlatımıyla okuyoruz biz bunu. E, hem çocukların bakış açılarını, hem annenin bakış açılarını, yani Mallory'nin bakış açılarını, hem de yan karakterlerin e, bazı olaylarını okuyoruz. Böylelikle çok güzel bir kitaptı. Hepinize okumasını tavsiye ederim. Kitaba puanım on üzerinden dokuz olmuş. Diğer bir okuduğum kitap ise zaten aynı yıldızın altında. Bunun e, maraton videosu vardı. Beğendiğimi söylemiştim. E, filmini de en kısa zamanda izlemeyi düşünüyorum. Eğer yorumunu izlemediyseniz, maraton videosunu izlemediyseniz şuralardan bir yerden izleyebilirsiniz tıklayıp da. Buna da puanım on üzerinden ondu. Diğer bir okuduğum kitap ise çok iyi, yani çok beğendiğim bir genç kurgu oldu. Yani bu sene içinde çok fazla iyi genç kurgu okudum. Ee, geçen seneye göre çok daha iyiydi yani genç kurgular. Hmm. Ve bunu şuna da bağlıyorum. Hem benim kitap okuma zevkim birazcık daha gelişti. Hem de o zaman yazarların daha ilk kitaplarını okuyordum. Ama şu anda yeni çıkan kitaplarını okumaya başladım. Ve bu yüzden yazarların yazım dili de gelişti. Yani o yüzden çok fazla iyi genç kurgu okuyorum ve bu da çok iyi dediğim bir genç kurgu. Yalancılar ve Yabancılar, Emre Gül'ün daha yeni çıkmış bir kitabı. Ee, bunun yorum videosunu çekmeyi düşünüyorum. Kitap açıkçası çok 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 güzeldi. Sadece kitabın sonuna gelesiye kadar Yekta'nın ne yapmaya çalıştığını anlamadım ve kitabın sonuna geldim. Hala Yekta'nın ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Ya anlamıyorum. Ne, ne yapmaya çalışıyor? Yani gerçekten hem Yekta'yı seviyorum, hem sinir oluyorum. Hem o sonu okuduktan sonra diyorum ki yapamazsın, hayır. Yani Çok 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 sinir oldum. Hem de çok seviyorum. İnşallah yani o sondaki gibi bir şey olmaz. Ay hararet bastı. Yani kitap çok güzeldi. Başı ve sonu çok iyiydi. O giriş kısmı özellikle çok çok iyiydi. Yani çok merak ettirdi. Bu kitabın maraton videosunu çekmeye başlamıştım ama yaz günlerinde biliyorsunuz ki kitap okurken birazcık aksayabiliyor bazı şeyler. O yüzden yarım kaldı. Maalesef maraton videosu gelemeyecek. Yani anca iki tane okurken video çekebildim. O da olmaz. Yani çok az olur. O yüzden maalesef maraton videosu yok. Ama yorum videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ve Emre Gül'ün e, şu mesela bölüm başlarında yazdığı sözler, bunu çizmemişim ama çok güzel sözler yazıyor. Çok güzeldi. Yani o bölüm başındaki yazdığı sözlere hayranım gerçekten. Ee, kitabı çok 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 beğendim. Yorumunu çekmeyi düşünüyorum ama şu anda kısacık bir bahsedeyim. En azından aklınızda birazcık otursun kitap. Ee, kitabımızda bizim Peri diye bir kızımız var ve Peri okulda çok fazla zorbalık gören bir kız. Herkes tarafından dışlanan bir kız. Sadece defteriyle arkadaş olabilen bir kız. Yanında sıra arkadaşı bile yok. Ama sonrasında birden Peri'nin etrafında insanlar dönmeye başlıyor. Bu insanlar e, Yekta ve Ekin. Ekin bir çıkar için ama kötü bir çıkar için değil. Yekta'nın ne yapmaya çalıştığını dediğim gibi anlamıyoruz. Kitabın sonuna geldiğimizde de diyoruz ne yapmaya çalışıyorsun, yani amacın neydi falan diyoruz. Ve Bade ise okulun sahibi, e, okulun sahibinin kızı ve e, her zaman için Peri ile uğraşıyor, Peri'nin açığını buluyor, onunla uğraşıyor falan. Peri ise sadece okulda dereceyle bitirip daha sonrasında hayatına devam etmek ve mezuniyetlerine üç dört ay var. O yüzden fazla uğraşmıyor okuldakilerle ama birden etrafında Yekta'dır, Ekin'dir, Bade'dir dönerken kendi bazı olayların içinde buluyor ve e, kitabın konusu gerçekten çok sürükleyiciydi, çok güzeldi. Ay tıkandım. Ee, ve kitapta hiçbir tane artı on sekiz sahnesi yoktu. Rahatlıkla okuyabilirsiniz o yüzden. Çok güzeldi. Yani ve okulda geçiyor kitap. Böyle okulda geçen kitapları seviyorsanız da tavsiyemdir. Kitaba puanım on üzerinden dokuz. Kitabı çok beğendim ve kapak tasarımı böyle çok sade, çok minimal duruyor. Ama çok güzel. Öyle. Yani zaten yorum çekeceğim için fazla şey yapmak istemiyorum. Bu kitap hakkında fazla konuşmak istemiyorum ama yorumunu ne zaman çekerim bilmiyorum. İkinci kitabı çıktığında mı yoksa çıkmadan mı hiçbir fikrim yok. Ee, o yüzden pek fazla ne zaman çekeceğimi söyleyemiyorum.
Ama eğer ikinci kitabını e, yani birinci kitabın sonundan sonra sabredemeyecekseniz okumayın. Çünkü gerçekten ben şu anda sabredemiyorum ve okuduğuma, yani o ikinci kitap olmadan okuduğuma çok pişman oluyorum. Yani öyle bir sonda bittik ki ne olacak diyoruz ve Yekta'nın amacı ne onu çok merak ediyorum. Yani çok merak ettiğim, çok sürüklendiğim bir kitap oldu. Çok beğendim. Hepinize okumasını tavsiye ederim. Ve artı on sekiz sahnesi olmadığı için rahatlıkla okuyabilirsiniz. Ve videomuz bu kadardı. Toplam kaç kitap okumuşum? üç, altı, evet altı kitap okumuşum. Normalde daha fazla okurdum ama anneannemlere giderken kitaplarını ne yapmışım biliyor musunuz? Hazırlamışım, şuraya koymuşum. Ay. Şuraya koymuşum. Onları unuttum da gittim. O yüzden orada kitap okuyamadım ve bayram tatili birazcık uzundu. Yani o anda en az üç tane kitap bitirirdim ben ama kitapları evde unutmuşum. O yüzden canım çok sıkıldı. Gelince de hemen kitaplarımla buluştum. Hemen iki tane kitap okudum. Ee, öyle. Normalde daha fazla kitap okurdum ve daha fazla kitap da okumak istiyordum. Ee, çok merak ettiğim kitaplar vardı ama almayı unutmuşum. İyi halt etmişim yani, ne diyeyim şimdi. Böyle altı tane kitap okudum ve hepsi de çok kaliteli, çok güzel kitaplardı. Hepinize tavsiye ederim. Ve e, fark ettiyseniz artık son iki aydır düzenli klasik okuyorum. Yani bakın geçen ay kaç tane klasik okumuşum? E, iki, üç, üç ve bu ayda üç tane klasik okudum. Yani bu benim için çok güzel bir şey, çok sevindiğim bir şey. Ee, ve okuduğum klasikleri de artık daha fazla seviyorum. Önceden sıkıcı geliyordu ama artık daha fazla seviyorum. Ee, ve bu üç klasiği de tavsiye ederim size okudum. Çok güzeldi. Üçü de birbirinden güzeldi. Böyle. Eğer beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bu kitapların içinde okuduğunuz varsa sizin görüşünüz nedir? Lütfen spoilersız bir şekilde yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.